Konumuz, Revolut hesabı nasıl açılır? Hadi şimdi bunu konuşalım. Öncelikle arkadaşlar, bu video çok kısa. Az adım var, sonuna kadar lütfen kalın. Peki neden Revolut hesabı açmak isteyesiniz? Aslında oldukça basit. Revolut kesinlikle para göndermenin en popüler yollarından biri. Neyse, süreç gayet basit. Her şey uygulamada, siyah beyaz olan. Videomun açıklamasını kontrol edin, yazılı talimatları da bırakacağım. Şimdi Revolut'u açıyorum. Tamam arkadaşlar, Revolut'u açtım. Ana ekran. Şimdi ana ekranda zaten bir hesabınız varsa giriş yapabilirsiniz. Ancak bugün sağ alttaki beyaz düğmeye tıklayarak Revolut'ta yeni bir hesap için kaydolacağız. Oraya tıkladım. Ardından Revolut hesabınıza bağlı bir cep telefonu numaranızın olmasını istiyorlar ve bu numaraya bir onay kodu gönderecekler. Şimdi cep telefonu numaramı gireceğim. Tamam, numaramı girdim, buradan kaydola tıklarım. Sonra hemen telefonuma 6 haneli kod geldi, şimdi kodu buraya giriyorum. Ardından Revolut uygulamanız için bildirimleri etkinleştirme seçeneğiniz var. Ben bunu yapmaktan pek hoşlanmıyorum, bu yüzden şimdi değile tıklayacağım. Ardından ikamet ettiğiniz ülkeyi soruyor, bu yüzden oraya tıklayıp mevcut farklı ülkeler arasında gezinebilirsiniz. İkamet ettiğiniz ülkeyi seçtikten sonra, kaydolduğunuz ülkeye göre Revolut uygulamasında farklı seçenekleriniz olur. Buradaki sözleşmeleri ve bilgileri okuyun, hepsi uygunsa, şimdi kabul et ve devam ete tıklayın lütfen. Ardından tam adınızı girmenizi ister. Doğrulamada bu ad, ehliyet, pasaport ya da kullandığınız başka resmi kimlikle aynı olmalı. Şimdi Revolut'a adımı soyadımı giriyorum. Sonra Rev etiketi seçersiniz, uygulamadaki kullanıcı adınız, Venmo gibi. Biri size ödeme yapmak isterse, RV etiketinizi kullanır. Uyduruyorum. Tamam, RV etiketimi seçtim. Seçtiğiniz kullanıcı adı mevcut değilse kırmızı görünür. Gri olana dek yazmayı ya da yeniden denemeyi lütfen sürdürün. Ardından doğum tarihinizi soruyor. Gerçek doğum tarihinizi kullanmalısınız çünkü süreçte daha sonra kimliğinizden doğrulanacaktır. Şimdi Revolut uygulamasına doğum tarihimi gireceğim. Tamam. Ardından ev adresimi istiyor ve yasalar gereği hesabımı açmak için adresimi kaydetmeleri gerektiğini söylüyorlar. Şimdi adresimi giriyorum. Tamam, girdim, devama tıklayacağım. Yeni Revolut hesabı için e-postamı istiyor. Yine sizinle böyle iletişim kuracaklar, mutlaka burada gerçek e-posta kullanın.
Adresimi ekran dışında gireceğim. Tamam. Sonra sosyal güvenlik numaramı istiyor. Federal yönergelerle Revolut hesabı açmak için zorunlu. Sosyal güvenlik numaramı ekran dışında gireceğim. Tamam. Ardından bir selfie çekmemi istiyor ve bunu görünüşe göre hesabı güvence altına almak ve ayrıca kurmakta olduğum Revolut hesabıma farklı erişimleri doğrulamak için kullanıyorlar. O halde devama tıklayacağım. Tamam, gördüğünüz gibi artık kamerama eriştiler. Şimdi hemen bir selfie çekeceğim. Tamam. Ardından Revolut telefonumdaki kişilere erişim istiyor ve bu şekilde tüm kişilerime erişebilir ve aramızdaki ödemeleri kolaylaştırmak için arkadaşlarımın kim olduğunu öğrenebilirler. Bunu sevmem. Maviye tıklayın, sonra şimdi değil. Sonra yeni Revolut hesabınız için PIN oluşturmalısınız. 4 haneli kod olacak, PIN'imi ekran dışında gireceğim. Tamam, PIN kodumu girdim ve tekrar onaylamamı istiyor. Ardından Revolut'u neden kullanacağımı soruyor. Bunu çoğunlukla para transferi için kullanacağım. Tamam, birkaçını orada seçtim. Devama tıklayacağım. Ardından yeni Revolut hesabınız için kullanmak istediğiniz plan türünü seçebilirsiniz. Yani ayda 16.99 A1 metal hesapları var ve kartınızı kişiselleştirme gibi çeşitli seçenekler sunuluyor. Ayda 200 bin dolara kadar kripto para birimleriyle komisyonsuz işlem yapabilir ve dünya çapında seyahat sigortasından yararlanabilirsiniz. Burada pek çok farklı avantaj var. Yani aylık ödemenize göre bu 16,99, premium 9,99. Daha çok ödeyene daha çok avantaj. Standart plan ücretsiz, ayrıca mevcut. Yani benim seçeceğim standart planla ayda 200 bin dolara kadar kripto para birimlerinde komisyonsuz işlem yapabilirsiniz. Ayda 10 adet ücretsiz uluslararası ödeme transferi yapabilir ve ağdaki 55.000 kadar ATM'den ücretsiz ve sınırsız para çekebilirsiniz. Sadece aşağı kaydırın, size uygun planı görün. Ücretsiz olanı seçiyorum. Burada kart türünü seçebilirsiniz, sanal veya fiziksel banka kartı. Ben sanal banka kartı seçiyorum. İsterseniz burada banka kartınıza para ekleyebilirsiniz. Şimdilik bunu yapmayacağım. Yardım gerekirse sürecin ayrıntıları için önceki videoma geri dönün. Yani bunu sıfıra ayarlıyorum ve ücretsiz devam ete tıklayacağım. Tamam, hesabım hemen onaylandı ve sanal banka kartım hazır. İsterseniz hemen Apple Wallet'inize ekleyebilirsiniz. Ben ise şimdi değile tıklayacağım. Sonra eklerim. Oraya tıklayınca yeni Revolut hesabımın ana ekranına hemen yönlendirildim. Gördüğünüz gibi bu benim Revolut hesabımın ana ekranı. Bu kadar arkadaşlar. Yeni Revolut hesabı açma bilgisi arıyorsanız, bildiğim en kolayı bu. Daha basit yöntem biliyorsanız, çekinmeden aşağıya yazın. Bu videoyu faydalı bulduysanız, beğen butonuna tıklayın veya kanalıma abone olmayı düşünün. Sonraki videoda görüşürüz, teşekkürler.